Bugün size yumurtalık rezervinden bahsedeceğim. Yumurtalık rezervi dediğimizde bir kadının yumurtalıklarındaki yumurta miktarını ve bu yumurtaların kalitesini anlıyoruz. Yumurta miktarı kadınlarda doğuştan olarak belirleniyor ve yaşla birlikte azalıyor. Özellikle otuz beş yaşından sonra kadınlar yumurtalık rezervinde hızlı bir azalma izleyebiliyorlar. Yumurtalık rezervi doğal yollarla gebe kalma potansiyelinin önemli bir göstergesi ve de doğurganlıkla ilgili, e, sorunlar yaşayan kadınlarda araştırdığımız bir durum. Yumurtalık rezervinin testleri nelerdir diye bakacak olursak bunların başında tabii hormon testlerimiz geliyor. Adetin üçüncü günü baktığımız F S H ve E iki değerleri bizim için çok önemli bir gösterge. F S H ve E iki değerlerinde yükselme olması yumurtalık rezervinin azalmasının bir işareti olarak kabul ediliyor. Bunun dışında A M H dediğimiz antimüllerian hormon, adet döngüsünün herhangi bir zamanında bakılabilen bir değer ve A M H değeri bize yumurtalık rezervi ile ilgili önemli bir bilgi veriyor. Hormon testleri yanı sıra vajinal ultrasonla adet döngüsü sırasında veya hemen adet bitiminde yumurtalıklardaki küçük yumurta sayısını sayıyoruz. Eğer yumurta sayısı azsa bu da yine düşük rezervin bir göstergesi olarak kabul edilmekte. Yumurtalık rezervini değerlendirirken bu testlerin hepsinin sonuçlarını birlikte değerlendiriyoruz. Ama unutmayın, rezerviniz düşük çıksa bile bu gebe kalamayacağınız anlamına gelmez. Ancak daha erken tedavi gerekliliğini gösterebilir. Sağlıklı günler dilerim.